Arkadaşlar merhaba. Ee, bu deneyde e, paralel bağlı e, devreler üzerinde konuşacağız. Bunu konuşmadan önce e, diğer videoda şu kısım çıkmamış olabilir arkadaşlar. Seri bağlandığımızda ampermetrenin devreye seri bağlanma durumu. E, beş nokta altı kilo ohmluk direnci bağlamıştık. E, bunları birbirinden ayırmıştık. Yine ne yapmıştık? Ampermetre üzerinden akımı geçirmiş. Buradan da devreyi tamamlamasını sağlamıştık. Şunu şu, e, şu şekilde e, gösterebiliriz board e, düzeni olarak. Burada da bu şekildeydi. Şimdi e, müsaadenizle ben bu devreyi tekrar e, çıkarayım, bozayım ve e, bu kez paralel bağlı olarak kullanacağız. Ona bakalım. E, paralel bağlı olarak e, ne yapmamız gerekiyor? Yine elimizde iki tane direncimiz olsun. Bu direncimizin birisi üç nokta üç kilo ohm. Bir diğeri ise arkadaşlar beş nokta altı kilo ohmluk direnç. Ee, yine e, burada gösterelim. Gösterirken şu şekilde göstereceğiz. Yine board'umuz var. Board'umuza baktığımızda iki, üç, dört, beş. Ee, buraya beş nokta altı kilo ohm'u bağlıyoruz. beş nokta altı kilo. Burada bir, iki, üç, dört, beş. Paralel bağlayacağız. O zaman üç nokta, bunlar kendi aralarında kısa devreydi. Onu biliyorum. Ve üç nokta üç kilo ohm'u da getiriyorum. Buraya bağlıyorum. üç nokta üç kilo. Peki on iki voltluk gerilim kaynağını nasıl bağlayacağım? Artı eksi on iki volt. Yani burası buraya, artı ucunu da buraya bağladığımda bunu oluşturabiliriz. Peki bildiğim bir şey var. Bildiğim şey nedir? Ee, paralel kolda devre elemanları üzerindeki gerilimler birbirine eşit. Yani bu beş nokta altı kilo ohm'u R bir ile ifade edelim. Diğerini R iki ile ifade ettiğimizde ve R, R birin üzerindeki gerilim aslında nedir? R ikinin üzerindeki gerilime eşit. Bu devrede de ne olması gerekecek? on iki volta eşit olması gerekecek. Teorik olarak hesaplamalarımıza baktığımızda. Önce teorik kısımları bitirelim. Daha sonra diğer kısımları da ne yapabiliriz arkadaşlar? Ölçümlerle karşılaştırmada hızlı davranabiliriz. Devrede eşdeğer direnç nedir? Eşdeğer direnç kaynağın gördüğü eşdeğer direnç arkadaşlar. Buna dikkat ediyorsunuz. Eşdeğer direnç paralel, e, e, şey direnç paralel bağlı dirençlerin eşdeğerinin belirlenmesi, bulunması bir bölü R eş eşittir bir bölü R bir artı bir bölü R iki şeklindeydi. Ya da R eş düzenlediğimizde bunu R bir çarpı R iki bölü R bir artı R iki şeklinde yazabiliyorduk. Yazdığımızda beş nokta altı kilo, hepsi kilo ohm cinsinden olduğu için K'larını tekrar yazmayacağım. Çarpı üç nokta üç kilo ohm bölü beş nokta altı kilo ohm artı üç nokta üç kilo ohm. Burayı düzenlediğimizde devredeki eşdeğer direncimizin değeri arkadaşlar beş nokta altı kilo ohm ile üç nokta üç kilo ohm'u çarptığımızda burası on sekiz nokta kırk sekiz çarpı on üzeri altı, aşağısı ise nedir? sekiz nokta dokuz. Daha önce de hesaplamıştık. sekiz nokta dokuz çarpı çarpı on üzeri üç şeklinde hesaplıyoruz. O halde on sekiz virgül kırk sekizi sekiz virgül dokuza böldüğümüzde ise elde ettiğimiz eşdeğer direncimizin değeri iki virgül sıfır yetmiş altı kilo ohm olarak belirleniyor arkadaşlar. Bunu niye belirledim? Şundan dolayı belirledim arkadaşlar. Ee, kaynaktan çıkan akımı da belirlemem gerekecek. I ile ifade ettiğim akım. I ile ifade ettiğim kaynak akımı nedir? V bölü buraya baktığımızda eşdeğer direnç olarak karşımıza çıkacak. V dediğimiz değer on iki volt. Eşdeğer direncimizin değeri iki virgül sıfır yetmiş altı çarpı on üzeri üç miliamper mertebesinde değer çıkacak. Buna da baktığımızda arkadaşlar on iki bölü iki virgül sıfır yetmiş altı diyelim. Eşittir dediğimizde beş nokta yaklaşık olarak alıyorum. beş nokta yetmiş sekiz miliamper olarak ne yapmamız gerekiyor? Bizim, e, ana akımı ölçmemiz gerekiyor. E, şimdi paralel kolda gerilimler eşit dedik. R birin üzerindeki gerilim biliyoruz. R ikinin üzerindeki gerilim biliyoruz. Peki bunların üzerindeki akımları nasıl hesaplayacağız? Akım bölücü yöntemiyle bunları hesaplayabiliriz. Yani şu şekilde yapabilirsiniz. R bir direncinin üzerindeki akım değeri, R birin üzerindeki gerilimi biliyorduk, biliyorduk on iki volt. R bir direncinin değeri beş nokta altı kilo ohm yazdığımızda buraya baktığımızda arkadaşlar on iki bölü beş virgül altı o da eşittir iki virgül yüz kırk iki miliamper olacak. Peki R iki direncinin üzerindeki akımı hesaplamak istediğimizde on iki bölü üç nokta üç kilo ohm dediğimizde buraya baktığımızda arkadaşlar on iki bölü üç virgül üç o da eşittir üç nokta altı yüz otuz altı miliamper olarak bu değeri hesaplamış olacağız. Biz biliyoruz ki, e, Kirchhoff'un akımlar yasasına göre E, bir düğüm noktasına giren akımlar toplamı o düğüm noktasını terk eden akımlar toplamına eşittir. O halde buraya baktığımızda toplam I değerimiz R bir direnci üzerindeki akım artı R iki direnci üzerindeki akım olarak belirlenir. R bir direnci üzerindeki akım iki virgül yüz kırk iki miliamper. Yine benzer şekilde baktığımızda arkadaşlar R iki direnci üzerindeki akım ise üç virgül altı yüz otuz altı miliamper olarak bunu bu şekilde yazabiliriz. Bunları topladığımızda iki virgül yüz kırk iki ile üç virgül altı yüz otuz altı miliamperi topladığımızda arkadaşlar buradaki akımı biz Kirchhoff akımlar yasasına göre beş virgül yedi yüz yetmiş sekiz beş virgül yedi yüz yetmiş sekiz miliamper olarak hesaplıyoruz arkadaşlar. Biz teorik olarak hesapladığımızda e, ne, ne demiştik? Yaklaşık olarak baktığımızda burayı yuvarlamıştık. beş virgül yetmiş sekiz demiştik. E, buraya baktığımızda da beş virgül yaklaşık olarak yetmiş sekiz miliamper. Bu değerleri görmemiz gerekecek. Cidden bu değerleri görebilecek miyiz? Şimdi gelin birlikte bu deneyi gerçekleştirelim arkadaşlar. Elime beş nokta altı kilo ohmluk direncim aldım. Burada bağlantıyı gerçekleştiriyorum. Ee, şöyle sizin de görebileceğiniz şekilde bir noktaya bunun irtibatını sağladım. Yine üç nokta üç kilo ohm ne yapmam gerekiyor? Bunun paralel olması gerekiyor. Yani e, burası beşli ise bu beşli de yine aynı aşağısına gelen e, şeye, deliklere bunu da bağlamam gerekiyor. Evet, bunu da bu şekilde bağlayalım. Şu şekilde bağlantıyı gerçekleştirdim. Daha sonra ise besleme gerilimini vermem gerekiyor. Besleme gerilimi de yine aynı hat üzerinde olacak. Burayı da şu şekilde verebiliriz. Bu artı ucum olsun. E, bu arada direnç yönsüz, pasif devre elemanı. Bunu da söyleyelim. Pasif devre elemanı nedir, aktif devre elemanı nedir diye soracak olursanız da pasif devre elemanı üzerinde enerji tüketen devre elemanıdır. Aktif devre elemanı ise enerji üreten devre elemanı olarak isimlendirilir. Kısaca bu şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Ne yaptım? Yine on iki volt vereceğim. Açıyorum e, arkadaşlar e, güç kaynağımı. Yine kanalıma baktığımda on iki voltu görüyorum. Artı ucuna verdim. Eksi ucunu bağladım. Şu anda.
Ne yapmam gerekecek? Üzerindeki gerilimleri ölçmem gerekecek. Üzerindeki gerilimlerin on iki volt çıkması gerekiyor. Cidden öyle mi? Volt kademesini aldım. D C volt'ta ölçeceğim. D C volt mertebesinde. Ve ölçüm yaparken arkadaşlar bakıyorum. beş nokta altı kilo ohmluk direncin üzerindeki gerilime bakıyorum. beş nokta altı kilo ohmluk direncin üzerinde on iki virgül sıfır dokuz volt varmış. Arkadaşlar beş nokta altı R bir'di. Ölçülen değerleri de buraya yazalım. Measured values diyelim. beş nokta altı R bir'di ve R bir değeri ne ölçmüştük? Tekrar bakalım. Baktığımızda arkadaşlar bunu on iki virgül sıfır dokuz volt olarak elde ediyoruz. on iki virgül sıfır dokuz volt. R ikiye baktığımızda e, paralel aynı değer olması gerekiyor. Yaklaşık olarak da teorik olarak da on iki hesaplamıştık. Bu ise yine on iki virgül sıfır dokuz. Bu da yine V R iki ölçülen değer on iki virgül sıfır dokuz volt olarak ölçüyoruz arkadaşlar. Kaynağı ölçmemize e, ölçelim. Kaynağı da ölçelim. E, bakalım e, artı burasıydı. E, diğeri de burası. Buradan ölçtüğümüzde kaynak gerilimini ise on iki virgül bir volt olarak hesaplıyoruz. V D C ölçüyoruz. V D C eşittir on iki virgül bir voltmuş. Bunları ölçtüğümüz değerler. Peki e, ne yapacağız? Şimdi e, kaynaktan çıkan ana akımı ölçeceğiz. Ana akımı I ile ifade edelim. Kaynaktan çıkıyor. Nedir? Ne yapmamız gerekiyor bu devrede? Şu devrede kaynağın ucunu açtığımızda, ayırdığımızda ampermetreyi artı ucunu buraya, kaynağın ucunu da ampermetre üzerinden geçirdiğimizde, yani kaynak gerilimi artı ucu şurası. Şurayı açıyorum. Açtım. Şu anda ayırdım. Akımın artı, e, bu, e, yani enerjinin, e, güç kaynağının artı ucu burada. Ne yaptım? Ampermetrenin üzerinden geçireceğim ama ampermetrenin üzerinden geçirmeden önce ne yapmam gerekiyor? Multimetremi de amper, ampermetre konumuna almam gerekiyor. Bunun için miliamper seviyesine getireceğim. Şunu miliampere getirelim. Şu şekilde getirdiğimizde arkadaşlar ölç, ölçmek için evet ana akımı ölçeceğim. Diğeri de burada. Buraya da e, Bu noktaya irtibatlandırdığımda ana akımı beş nokta seksen dört miliamper olarak ölçüyorum. Bunu da yazalım. beş virgül seksen dört miliamper. Peki hesapladığımız değer neydi? Hesapladığımız değer beş virgül yetmiş sekizdi. Ya da şuradan hesapladığımız değer buydu. Aralarında yaklaşık olarak baktığınızda sıfır nokta altı miliamperlik bir fark var. Ee, bu neden kay-, pardon, sıfır nokta sıfır altı miliamperlik bir fark var. Bunda neden kaynaklandığını, e, sizler tartışma kısmında zaten tartışırsınız. Şimdi gelelim, e, devremize tekrar, e, gerilimimizi verelim. on iki volt verdik. Bu kez, e, bakalım Kirchhoff'un akımlar yasasına göre bir düğüm noktasına gelen akımlar toplamı, düğüm noktası burası. Bu akım terk edecek, bu akım terk edecek. Acaba, e, e, düğüm noktasına gelen akımların toplamı düğüm noktasını terk eden akımların toplamı da eşit mi? Bu R birin üzerindeki gerilimi ölçelim. R birin üzerindeki akımı ölçelim. Akımı ölçmek için çıkardım ucu. Ucu şu anda nedir arkadaşlar? Boşta gördüğünüz gibi. Ne yapacağım? E, artı ucu, e, düğüm noktasındaydı. Burada. Devreyi nereden tamamlayacak? Buradan tamamlayacak. Şu anda dokundurduğumda üzerindeki gerilimi ölçebiliyorum. O değeri de şu şekilde tutalım. Ölçmek istediğimizde iki virgül sıfır dokuz mu? İyice bakalım. Şöyle boşa tutayım sabitlesin diye. iki virgül on dört miliamper olarak ölçüyorum arkadaşlar. I R bir eşittir iki virgül on dört miliamper. Hesapladığımda bu değer kaçtı? Bu değer, e, arkadaşlar baktığımda akım olarak iki virgül yüz kırk iki miliampermiş. Evet, birbiriyle uyumlu şekilde şu anda gözüküyor. Bunu da alalım. Şimdi gelelim R iki yani üç nokta üç kilo ohmluk direnç üzerindeki, e, geç, üzerinden geçen akımı ölçelim. Bu akımı ölçmek için evet ayırdım. Yine, e, buradan irtibatını sağladığımda akım buradan devam edecek. Buraya da dokundurduğumda bu akım değerini arkadaşlar, bunun üzerinden geçen akımın değerini şunu sabitleyebilirim aslında. Şu şekilde sabit tutalım. Boşta. E, üç nokta yedi miliamper olarak bunu da ölçüyorum. Yerine koyalım. Takalım tekrar. üç nokta yedi miliampermiş. Bu da.
Bu şekilde yazabiliriz. I R iki üç virgül yedi miliamper. Şimdi bakalım Kirchhoff'un e, akımlar yasasına göre e, bir düğüm noktasına giren akımlar toplamı o düğüm noktasını terk eden akımlar toplamına eşittir. Yani I değeri eşittir I R bir artı I R iki. Öyle mi? Bunu bir kontrol edelim. Hızlıca yapabiliriz. Baktığımızda iki virgül on dört miliamper artı üç virgül yedi miliamper eşittir. Bu tarafa baktığımızda beş nokta seksen dört miliamper amper. Bu tarafta da beş virgül seksen dört miliamper var. Kirchhoff akımlar yasası, bir düğüm noktasına giren akımlar toplamı o düğüm noktasını terk eden akımlar toplamına eşittir diyor. Bunları da bu deneyimizde gerçekleştirmiş oluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar e, kısaca şunu söyleyeceğim. E, devre laboratuvarı bir, e, dirençlerin bağlanması, ampermetrenin devreye bağlanması, bunların ölçülmesi, gerilim ölçümleri, devre elemanlarının üzerinden geçen akımların ölçümü, kol akımlarının ölçülmesi, yine multimetrenin ampermetre konum, e, kademesinin kullanılması, voltmetre kademesinin kullanılması, bu deneyimizde bunları e, pratik olarak sağladık. Bir sonraki e, deneyimizde arkadaşlar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. İyi günler.